Müzik.
Ne alaka ya? Ne alaka ya?
Psikolojim bozuldu.
Bir çorba parası alabilir miyim lütfen?
Bebeğim dediğim anda vur bana.
Bana vurdun.
Bir saniye arkadaşlar. Olayınızı çözüyorum. Bir saniye. Alo. Bu çocuklar sınava gitmesin ya. Eyvallah. Bak beni banlatmaya çalışıyorsanız söyleyin, açayım yani. Porno açayım burada, hep beraber banlanalım.
Abi.
Açayım böyle kitleneyim izleyeyim abi burada. Ha.
Fergie Milf'i izleyebilirsin.
Milf. Ne Milf?
Fergie Milf.
Nasıl yazılıyor? Kameranın net olmadığını biliyorum. Kamera otofokuslu bir kamera değil yani.
Oynayayım biraz.
Yok, oynasan da kalkmaz. Yani bak doğaçlama konsepti ha.
Anlatılacak şeyler var, anlatılmayacak şeyler
Anlatılmayacak şeyleri de anlatacağız.
8 dakika
50 bin kişi de dinleyecek oğlum.
Oğlum belki biri çözecek senin derdini.
Belki biri çözecek.
Çözemez.
Pipin mi küçük söyle amına koyayım.
Ya para toplarız ameliyata.
Of ya. Tamam ya.
Alın amına koyayım. Bu kadar. Al abi.
Yeter ya, bıktım içimde tutmaktan ya.
Şurada kanka, buradakiler var. Orası çok dik.
Oy! Yarram! Mükemmel bir vuruş. Dur, ne yollamış bu telefondan? Bak şimdi ne yapacağım. Az siktir. Eyvah, ne zaman açılacak ya? Bilmiyorum kardeşim. Oğlum bu kadar detaya girmişsin. Telefonda daha aramayı yapmadık ya. <laughs> Hadi hadi bitirelim şunu.
Tamam al
Abi ne yapıyorsun diyor ya. Hani uyarıyoruz adamlar.
Ya müziği kapatsana kardeşim ya.
Abi kapatın bak, ayarlarda audio'da voice volume var.
Gerçekten geri zekalı.
Tamam, voice volume kapatık abi ayarlarda.
Nereden o?
Turuncu saçlar beni azdırıyor abi. Canım turuncu saçlı kadını kaybetmiş. Ne biçim kadın bu, azdırıcı. Abi kapat. <laughs> Amına kodum sapı seni. Oğlum baksana bak abi, güneş altında daha güzel azdırıcı falan. Oğlum böyle herifleri içeri al. Artık bir sal da. Artık bir sal da. Geçen gün Aka geldi buraya. Ben bayağı burada <laughs> battaniye elimde Nutella ile oturuyorum. Bu ne demek? Dizilerdeki depresyon belirtisidir değil mi?
Depresyon sahnesi geldi yani.
Nutella ile oturmuşum. Yıkık yıkık. Emiyorum böyle elimdeki kaşığı. Aka geldi, emine koyayım bu anne, emine koyayım falan diye girdi. Harbi diyorum artık susup sadece böyle siz bir şeyler yapın istiyorum. Böyle sizi izleyeyim istiyorum. Ya çok garip bir kafaya büründüm. <laughs> Yaşam boyunca geçmişim ve sensiz geçen günlerim <laughs> arada deniyor ama olmuyor ya böyle.
Oy.
Ben ne dedim lan az önce? Dikkat dağıtımı oluyor.
Oluyor şu an yani.
Grab çok dikkat dağıtıyorsun. Espri yapmaya çalışmayın. Burası şakamatik yayını değil. Random atmak isteyen Kemal'lere falan dermiş. <laughs> Durduk yere diss atıp olay çıkartıyor gene. <laughs> Şu an bak bunu dinleyip kuduran çok insan var. Hatta şu an şu konuşmayı dinleyip ha böyle yapıp hala orada yardıran tipler var.
Lan bir gün daha ekmek yiyecektik ya.
Ulan bugün daha ekmek yiyemedik ekmeği gene. Allah ve benden nefret ediyor mesela bu yüzden. Sırf bu yüzden benden nefret eden binlerce insan var.
Yarrağımı yesin.
Al abicim, konsept gene benden çalıntı. <laughs> Al abi, biz bunu yaptık, bunun klibi çekildi kardeşim. Ben sadece taşsızını yaptım yani. Taş yoktu o zaman. <laughs> Bu bir bot mesajıdır.
Bir tane şurada var.
Şöyle kimseyi siklemiyorsun ya, nasıl hoşuma gidiyor, nasıl hoşuma gidiyor. Abi hoşunuza...